Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugün altının onsunu ve gümüşü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda en son geçen ay böyle bir video çekmiştik. Bu emtialarla ilgili ben ayda bir hani toparlama videosu şeklinde videolar çekeceğim. Yani böyle her gün her gün aynı şeyleri anlatmak değil de E, genel ayda bir e, neler oldu, ne değişti, işte teknikte neler gözüküyor, öngörülerim nelerdir. Bu tarz aylık videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani genel gelişmeler çok değişiyor ama bunlar onsu kırk dolar elli dolar etkiliyor. E bizdeki zaten doların e, yükselmesinden dolayı yani bizim için bir şey değişmiyor arkadaşlar. Eğer altında almayı düşünüyorsanız e, yani bu devirde para korunmak için altın alınır ama para kazanmak için ben altın alınması gerektiğini düşünmüyorum. Para kazanmak için borsayı öğrenmeniz gerekiyor veya e, arsa ve emlak yatırımı yapmanız gerekiyor. Yani para kazanmak için altın e, belki yani atıyorum işte çok iyi zamanlarda alınırsa işte mesela şu dipten alınıp e, şurada satılması gibi. Şöyle bir dakika. Hani mesela şuradan aldınız e, o pandemi dönemi Mart ayında işte nereye kadar gidiyor? Şöyle mıknatısı açalım. Şuralardan alıp işte buralara gittiği gibi hani buralarda iyi yükselişler gerçekleştiriyor. Doğru. Hani yüzde otuz, yüzde kırk dolar bazında e, hani dört beş ayda bu yükselişler güzel. Ama onun haricinde arkadaşlar altında işte uzun vade bekleyip de atıyorum bir e, sanayi firması gibi, bir herhangi bir yazılım firması gibi veya herhangi bir yani gelecek vadeden üretimi düzgün fabrikaları çalışan bir firma gibi e, kar ve parayı katlama olayının beklenmesi saçma geliyor bana. Ama paranızı biriktirme açısından ben hocam e, şeyi takip etmek istemiyorum işte kardeşim ben alacağım atacağım. İşte ev için para biriktiriyorum. İşte bir araba alacağım onun için para biriktiriyorum diyorsanız para biriktirme aracı olarak altın mantıklı arkadaşlar. Ama para kazanma aracı olarak mantıklı değil. Evet, burada destek ve dirençlerin bir kısmını çizdim arkadaşlar. Şu an gene bir desteğe sarmış vaziyette. Yatay bantta devam ediyor. Bir önceki videomuzda ben altının o, o videoyu çektiğim zaman e, iki binler bandındaydı. Altının bin dokuz yüz kırklara düşeceğini söyledim.
E, yani oralara kadar da geldi zaten. E, ortalama en düşük bin dokuz yüz kırk iki. Hatta tam oralara gelmiş. E, yani şuralarda çekmiştik bir önceki videoyu. E, yaklaşık işte e, nereden baksanız bir yüz dolarlık bir düşüş gerçekleşmiş. Çünkü genelde beklenen tersini yapıyorlar. Yani herkes buralardan üst beklerken burası ana direnç arkadaşlar. Yani burayı öyle kolay kolay aşırmayacaklar. E, onu niyetlerini belli ettiler zaten. Hani bu iki bin seksenler, iki bin yüzler altının zaten tarihteki rekor seviyesi. Bir iki bin on birde galiba biraz aşıldı orası. Ya da gene aynı bu bölgedeydi. Şu an tam hatırlayamadım ama hani bu bölgede. Şu an e, destekte yataya sarmış vaziyette gidiyor arkadaşlar. E, burada şu e, Kasım'dan beri olan şurada şunları bir silersek burayı zaten anladık herhalde. Yeni bir trend olarak göstereceğim size. Evet. Evet, buradaki yükseliş trendi mıknatısı kapatalım. Evet, bu yükseliş trendi e, biraz böyle bozuldu gibi arkadaşlar. Yani yükseliş trendinin e, bir tık altına indiğini ben düşünüyorum altının. E, buradan bakalım hani tekrardan dönüp e, böyle bir hareket mi yapacak? Eğer böyle bir hareket yaparsa e, ya da şurada da ufak çaplı bir e, düşüş trendi oluşmuş gibi gözüküyor. E, şu bölgede mesela onu da bir gösterelim. Şuradan trend kanalını alırsak arkadaşlar. Mesela şu şekilde bir düşüş trendi de başladı. İşte bu zaten bizim söylediğimiz düşüş trendi. E, bu iki binlerden e, bin dokuz yüz kırklara doğru giden şu an kanalın üst bandında. İşte burada aslında bir karar verme aşamasında ama bana sorarsanız tekrar kanalın alt bantlarına, yani şuralara doğru bir daha bir hareket yapacak gibi geliyor bana. Oralarda nereler? bin sekiz yüz yetmişler gibi arkadaşlar. Oralardan tekrar destek alıp üst banda gelirse gene iki bin otuzları, iki bin kırkları e, görecek gibi arkadaşlar. E, bu yıl sonunda tabii ki ya bu yıl içinde bu gerilimler devam ederse ülkede, e, dünyamızdaki Bir iki bin üç yüzleri görmesi gerekiyor. E, tabii ki bu tamamen konjonktürle alakalı. Yani dünyada gerilim çok ama e, geleneksel yatırımcının çoğu da altında olduğu için e, altınları da e, geleneksel yatırımcının da kazanmasını istemedikleri için gerçekten e, altına şey yapmıyorlar. Yani yükselişini bir şekilde türevlerle, e, açığa satışlarla bastırıyorlar arkadaşlar. Esas sıkıntı burada bu. Yoksa altın şu an hak ettiği yerde kesinlikle değil. Yani gayet ucuz kalmış vaziyette. Ama dediğim gibi e, şu anki beklenti şu düşüş kanalından tekrar şöyle şöyle bir şu tarz bir hareket veya böyle biraz daha e, şuradan bir daha alırsak. Öncelik şu. Sonra hani böyle biraz belki yataya sarıp daha sonra yükseliş arkadaşlar. Ee, ve tekrardan bu yükseliş kanalına girmesi gerek. Yani bu kanala tekrardan ben gireceğini düşünüyorum. Altın bu şekildeydi. Gümüşe bakalım arkadaşlar. Evet, gümüşte yirmi dört dolar bandındayız. Ee, şöyle bir grafiği düzeltirsek. Bakalım, biraz sıkıştıralım grafiği. Durum neymiş? Evet, gümüşte burada e, kuvvetli bir direnç mevcut arkadaşlar. Şurada eğer bir çizecek olursak. Evet, buradan görmüş olduğunuz üzere zaten daha önce birçok kez satış yemiş. Burayı da geçtiğinde e, mesela burada görmüş olduğunuz gibi mesela burayı geçtiğinde üstte kalıyor e, ya da geçemezse de aşağı doğru satış yiyor. Şu an aslında bir karar aşamasında gibi. E, gümüşteki genel görüntü bu şekilde. E, ama M A C D e, daraldığından dolayı ben burada e, gümüşün üste atmasını bekliyorum açıkçası. E, yani burada şişme olsa da R S I'da e, M A C D'den dolayı belki de üste atabilir arkadaşlar. Genel manada burada yükseliş trendi de içinde devam etmekte. Şuradan bir trendi alırsak mesela şurada bir trendde bir bozulma yok arkadaşlar şu an için. E, yani aşağı doğru bir kırılım falan da yok. Evet. Şu şekilde yükseliş trendini de korumakta gümüş. Ee, ya burada yataya saracak arkadaşlar. Daha sonra yukarı doğru bir kırılım gerçekleştirecek.
E, burada e, bu üçgende büyük ihtimalle buralara doğru daralıp e, yukarı doğru e, bu üçgeni kırmasını bekliyorum ben gümüşte. Şimdi gümüşte daha önce gümüşle alakalı bir video çekmiştim. Orada zaten detaylıca anlattım. E, biliyorsunuz bu iki bin yirmi yılında e, kutuplarda sıcaklık otuz sekiz dereceye kadar çıktı arkadaşlar. Bunun etkisi sanayi devriminden başlayan ve karbon salınımı ile alakalı e, bu dünyanın küresel ısınma muhabbeti tipik bir, yani artık ilkokul çocuklarının da duyduğu bir konu. E, bu konu bu sene tekrardan e, bugünlerde hatta birkaç yerde gördüm. E, hani kutuplarda bazı şehirlerde otuz sekiz dereceler, otuz yedi dereceler rekor seviyede görülmekte arkadaşlar. Şimdi konuyu gene nereye getireceğim? Aynı yere getireceğim. E, bu derecelerden dolayı dünya tamamen e, yenilenebilir enerjiye yönelmek zorunda kalıyor. Ve karbon salınımını en fazla yapan ülkelerde hala aynı ülkeler. Amerika'sı, Çin'i, Rusya'sı, Hindistan'ı, İran'ı. Aslında burada genel manada bir şey de var aslında. Yani örtülü bir sahtekarlık da var. Yani çünkü niye daha medeniyetin beşiği diye kabul edilen, yani ben kabul etmiyorum ama genel manada öyle kabul edilen, yani medeniyetin beşiği değil de şu anki temsilcisi diyelim, aslında medeniyetin beşiği zaten değil. Batı Avrupa ülkeleri, yani Almanya'sı, İngiltere'si vesaire. E kendileri zaten üretimi Çin'e kaydırdılar. Acaba oradaki üretimde ne kadar bu karbon salınımına dikkat ediyorlar? Veya Hindistan'a kaydılar, Bangladeş'e tekstili kaydılar. İşte şimdi Mısır'a mesela tekstil kayıyor. Vesaire vesaire. Yani bunlar kendileri zaten hani diyorlar bizim karbon salınımımız az. Tamam güzel. E peki oradaki karbon salınımının sebebi kim? Çin'deki, Hindistan'daki. Yani e, Çin'deki yol projesini biliyorsunuz İngiltere'ye giden. Yani bu malzemeleri alan kim? Sen böyle bir şart koşuyor musun? Koşmuyorsun. Yani aslında burada böyle bir danışıklı dövüş var gibi ama e, insanlık kamuoyu baskısıyla da ister istemez gene güneş enerjisi ve rüzgar enerjisine yönelmek zorunda ve yöneliyor da. E, buradaki ihtiyaç da daha önce e, videomda anlattığım gibi gene gümüş ihtiyacı mevcut arkadaşlar güneş enerjisinde. İşte toryumla ilgili gelişmeler var vesaire ama güneş enerjisini e, önümüzdeki yıllarda katlana katlana geleceğini ben düşünüyorum. E, fosil yakıtlardan genel manada çevreci derneklerin de baskısıyla artı insanoğlunun tabii ki dünyayı koruma gereği duymasıyla, yani doğal olarak bu dünyayı çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağız. E, bu yüzden gümüş e, ben e, açıkçası yani grafikten ziyade özellikle fiziksel gümüşün her yatırımcının portföyünde, tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil ama e, fiziksel olarak yani çok büyük paralar değil şu an. O, en son on altı, on yedi, on sekiz liralar o şekilde. E, külçede biraz oynuyor, o yüzden tam fiyat veremedim de. E, Bu fiyatlardan en azından bir iki kilo alması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü nereye gideceği gerçekten belli olmayacak bir yatırım aracı. Hani e, altın para kazandırmaz dedim ya az önce, sizi korur. E, gümüş belki para kaybettirir ama kazandırırsa da çok iyi kazandırır gibi arkadaşlar. Öyle bir potansiyeli mevcut gümüşün. E, gümüşte dediğim gibi burada bir onsta yatay e, yükselen trend devam etmekte. Burada dirençle karşılaştı. E, dirençle karşılaşıyor ve burada büyük ihtimalle e, yataya saracak veya tekrardan şöyle bir aşağı doğru trende çarpıp yukarı doğru hareketini oluşturacak arkadaşlar. Daha uzun vadede bakarsak da bir düşüş trendini görüyoruz aslında şurada. Ama e, onu da kırıp tekrardan onayını almış arkadaşlar. Evet, şurada mesela şuralardan e, tekrardan onayını almış. Hatta kanal içine tekrar giriyor. Düşüş kanalı içine tekrar giriyor. Ama şimdi tekrar çıkıyor. Büyük ihtimalle orada bir işte bir şöyle bir yataya sarma gerçekleşebilir. Yataya sararak ufak ufak düşüşler gerçekleştirip tekrar tam e, şu kesiştiği yerden yukarı doğru atmasını ben bekliyorum arkadaşlar. Çok fazla gümüşte öyle yirmilerin altına e, beklemiyorum şu an için. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.